Yayınıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda belediye işçilerimizin sorunları, talepleri şu anda zirvede. Çünkü tediye doğru dürüst alamıyorlar. Daha önce hiç alamıyorlardı. Birçok konuda sıkıntı yaşıyorlar. Maaşların yatmasından birçok alana kadar. Hele hele ki birçok işçinin de toplu çıkış yaşadığını görünce üzülmedik değil. Çünkü işçiler orada belli bir plan, belli bir aile geçimi ve kendilerini ona göre hazırlayarak o şehirlere belki göçtüler. Ama işsiz kalarak büyük bir sosyal sorunu ortaya çıkarıyor oradaki bu işsizliğe neden olan belediye başkanlıkları. Şimdi ne olacak? Şimdi işçilerimiz için özellikle hükümetten yeni talepler var. Belediye iktisadi teşebbüslerindeki işçiler bu süreçte en çok zorlanan ve yıpranan kesim. Niye böyle söylüyorum? Çünkü evet, ellerinden geldiği kadar çabalıyorlar, emek harcıyorlar, bir bakıyorlar başka bir yerde görevlendirilmişler. Mobbinge uğramışlar. Özellikle ücretleri ve maaşları olağanüstü düşük ve bu durumda motivasyonlarını kaybediyorlar. Belediye işçilerinin istediği tek bir şey var. Şirketlerle beraber hem tüzel hem özel bu karışık sistemden kurtulmak, başta 4D'ye geçmek, daha sonra kadroya. Ama ben şunu belirttim. Özellikle belediyenin uhdesine, belediyenin asli kadrolu işçili olmaları veya 4B'ye geçmeleri şu anda sıkıntıdan kurtulmaları için en elzem durumlar. İşçiler emeklerinin karşılığını istiyorlar. İşçiler emek harcıyorlar, çaba sarf ediyorlar ve artık bir şekilde haklarının karşılığını istiyorlar. Çok şey istemiyorlar. Belediye işçileri için tezi yok ama tezi yok. Hızla 3600 ek gösterge yasalarının, emekçilerle ilgili yasanın, yazın çıkacağı söylenen bu yasanın hızlı bir şekilde belediye işçilerini de kapsayacak şekilde yeniden düzenlenmesi. Bu şekilde ancak, evet bu şekilde ancak işçilerimiz sükût bulur. Bu şekilde ancak işçilerimiz rahata erer. Bir ünvan ve ücret artışı haklarının korunmasını sağlayacak güçlü bir yasa bekliyorlar. Belediye işçileri kimsenin yazboz tahtası değil. Belediye işçileri bu vatanın asli evlatları ve yaptıkları işlerle şehirlerde harika işler oluşturuyorlar. En zorlu kar yağdığında yolları açmaktan tutun, birçok alandan kanalizasyona, yol yapımlarına, en zahmetli işlerde en ön saftalar. Onların emeklerinin karşılığını vakit geçirmeden verelim. İnsanı mutlu et ki devlet yaşasın felsefesini işte sahada böyle uygulayalım, sözde bırakmayalım. İnşallah belediye işçileri tediye haklarınızı almanız, iş güvenliğiniz, özellikle birçok hakkınıza kavuşmanız anlamında asli kadronuz için yayınlarımız devam edecek. İnşallah bizi izlemeye devam edin. Kanalımızı izlemeye devam edin. Hepinize sağlık ve esenlik diliyor. Hoşça kalın değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere.